Merhaba sevgili 3. sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere saatleri okuma ve yazma konusunu anlatacağım. Alıştırmalar yapacağız. Devamında problemler de çözeceğiz. Şimdi bir gün ne zaman başlıyor? Saatler nasıl okunuyor? Öğleden önce ve öğleden sonra nasıl oluyor? Bunları nasıl yazacağız? Nasıl ifade edeceğiz? Hemen başlayalım isterseniz. İlk saatimde boş bıraktım. Size ilk önce bir gün kavramı üzerinden anlatmak istiyorum. Şimdi bir gün ne zaman başlıyor? Şurada 12'nin olduğu yer aslında sıfır noktası. Şimdi bir günü biliyorsunuz 24 saat var. Fakat birden 24'e kadar rakamları saatlerin üzerine koymak, sığdırmak zor olduğu için insanlar bir günü ikiye ayırmışlar. Öğleden önce yarısı, diğer yarısı da öğleden sonra demişler. Kolumuza taktığımız kol saatlerinde ve bazı duvar saatlerinde böyle sayısal rakamları görüyorsunuz. Tabi dijital saatlerde yazıyor zaten. Nasıl oluyor şimdi? Sıfır noktası diyoruz. Ne zaman başlıyor bu? Örneğin pazartesi günü. Ne zaman başlıyor? Biz uyurken gece yarısı diyoruz aslında. Burası sıfır noktası. 12'nin olduğu yer. Sonra biz uyurken pazartesi günü başlıyor. İşte 1 oluyor. Akreple yelkovan ilerliyor. Sonra 2 oluyor. Bir de onları da göstereyim de öyle gidelim aslında. Şimdi kısa olan kola biz akrep diyoruz. Örneğin şöyle biri göstersin. Uzun olan kola da yelkovan diyoruz. Şöyle. İlk önce akreple yelkovan aslında böyle üst üste oluyorlar burada. Yani sıfır noktası diyoruz ya. Sonra biz uyurken bir saat geçiyor, işte akrep buraya geliyor. Biz uyumaya devam ediyoruz. Yeni bir gün başladı ama pazartesi günü. Sonra akrep ilerliyor. 2'ye geliyor. Tabi bu arada yelkovan da bir tam tur dönüyor 60 dakika boyunca. Sonra yelkovan bir tam tur döndüğü için zaten akrep bir tane rakam ilerliyor. 2 saat geçti. Çok uzatmayayım. Akrep buraya geldi. 3 oldu. Tabi yelkovan bir kere döndü. Sonra yelkovan bir daha döndü. Saat 4 oldu. Bakın biz hala uykudayız. Henüz güneş doğmadı. Sonra saat 5 oldu. Bu şekilde ilerliyoruz. Saat 6 oldu ve güneş doğdu artık. Yeni bir günün sabahı başladı. Erken işe gidenler uyandılar, işte hazırlıklarını yapıyorlar. Belki sizler henüz uyuyorsunuz okul saati gelmediği için. Sonra saat 7 oldu. 7 saat geçti pazartesi gününden. Saat 8 oldu. İşte bu şekilde ilerliyor akrebimiz. Ve siz uyandınız, kahvaltı yaptınız, hazırlık yapıyorsunuz okula gitmek için. Saat 9 oluyor, okula gidiyorsunuz. Ve dersleriniz başlıyor. Birinci ders, ikinci ders derken saat 10 oluyor, 11 oluyor. Ve tekrar bu akreple yelkovan buraya geldiklerinde bir günün yarısı bitmiş oluyor. İşte buraya kadar öğleden önce diyoruz.
Sonra öğleden sonra sizin işte sabahki dersleriniz bitti. Ondan sonra yemek molası oluyor, yemek arası oluyor. Sonra tekrar bunlar devam ediyorlar. Tekrar bu akrep 1'in üzerine geldiğinde bu kez biz buna 1 değil de 13 diyoruz. 12'den çünkü buraya geldiğinde 12 oldu ve öğleye kadar olan kısım bitti. Öğleden sonraki kısım başladı ve 13 oldu. Sonra 1 saat daha ilerlediğinde 14 oluyor. 1 saat ilerlediğinde 15, bu şekilde devam ediyor. Pazartesi günü işte 16. Siz bu arada okulda işte dersleriniz bitti mesela saat 15'te. Çıktınız, eve gittiniz. Saat 16, sonra saat 17 oldu. Ve artık öğleden sonra ikindi zaman dediğimiz zaman geldi. 18 oldu. İşte evdesiniz, oyun oynuyorsunuz, ödevlerinizi yapıyorsunuz, çeşitli etkinlikler yapıyorsunuz. 19 oldu ve akşam artık hava kararmaya başladı. Karardı diyelim. Tabii mevsimlere göre değişiyor bu. Ve akşam oluyor. Akşam yemeği yeniyor. Sonra saat 20 oluyor. Sonra 21 oluyor. İşte aile oturuyor, sohbet ediyorlar, konuşuyorlar, televizyon izliyorlar. İşte çocuklar oyun oynuyor veya ödevlerini yapıyorlar. 22 oluyor ve artık yavaş yavaş uyku saati yaklaşıyor. Ve 23 olduğunda artık siz de uyumuş oluyorsunuz ve pazartesi gününün de son bölümleri artık. Siz uyurken tekrar 24 olduğunda buraya geldiğinde yeni bir gün başlıyor. Salı günü başlıyor. İşte bir gün bu şekilde geçmiş oldu. Ve öğleden önce, öğleden sonra diye iki bölüme ayırdık. Öğleden sonraki saatlerde böyle okunuyor işte. Buraya geldiğinde akrep mesela 16 diye okunuyor. Buraya geldiğinde 19 diye okunuyor. Şimdi az sonra göstereceğim nasıl olduğunu. İsterseniz şunları okuyarak devam edelim. Şimdi buradaki saati hem öğleden önce hem de öğleden sonra olarak okuyalım. Nasıl okuyacağız? Nasıl yazacağız? Şöyle ilk önce akrebe bakacağız. Akrep nerede? Bakıyorum 2'yi geçmiş. 3'e henüz gelmemiş değil mi? O zaman saatleri yazarken biz geçtiği rakamı yazıyoruz. Yani daha 3'e ulaşmadığı için biz burada 3 yazmıyoruz. 2 yazacağız. Öğleden önce yazıyorum önce. 0-2 koyuyoruz. Neden 0-2 koyuyoruz öğretmenim derseniz baş kısmını boş bırakmıyoruz. Çünkü yaramaz bir arkadaşımız gelip de buraya bir tane rakam koyar, 1 yazar veya 2 yazar, 22 diye okunur saatiniz. Bu sefer yanlış olur. En iyisi siz boş bırakmayın. Saati yazdık. Şimdi dakikaları yazacağız. Dakikaları da yelkovan gösteriyor. Yelkovan nasıl yazacağız peki? Şöyle 0 noktasından başlayıp beşer beşer sayacaksınız. Ve başlayalım. Bakın buradan başladım. 5, 10, 15, 20. Demek ki 2'yi 20 geçiyor. Bu şekilde yazdık öğleden önce. Peki bu saat öğleden sonra olsaydı nasıl yazardık? O zaman şöyle 2 kaç oluyordu öğleden sonra? Bakın 13, hani 12 burası, 1 saat 13, burası 14 oluyordu değil mi? Şuradan da bakabilirsiniz. Ya da aklınıza gelmezse şöyle yapın. 12'den sonra geliyor ya öğleden sonra. 12 ile şuradaki 2'yi toplayın. Kaç ediyor? 14 ediyor. 14 dakikalar aynı zaten. 14, 20. Bu şekilde yazabilirsiniz. Öğleden önce böyle, öğleden sonra böyle. Diğerini yapalım. En çok öğrencilerin yanlış yaptığı saat bu işte. Neden? Çünkü kaç öğrenciye sorduysam bu saat kaç dediğimde 9'la başlıyor. Hayır, burada saat 9 değil. 9 yazamayız. Niye? Çünkü saat akrebe baktık 9'a çok yakın. Tamam, 9'u gösteriyor neredeyse. Ama henüz 9 olmamış. Biliyorsunuz saatleri yazarken biz ne yapıyorduk? Geçtiği yeri yazıyorduk. 9'a ulaşmamış da. Öğretmenim nereden anladın 9'a ulaşmadığını derseniz bakın yelkovan henüz 12'nin olduğu yere başlangıç noktasına gelmemiş. Çok az kalmış. 5 dakika kalmış. O yüzden biz bu saati 8 olarak yazacağız. Öğleden önce olduğunda. 9'u dedim ya, öğrenciler 9'u görünce hemen saat 9 deyip buraya 9 yok, öyle değil işte. Geçtiği yeri yazıyoruz. 8'i geçmiş, 9'a henüz ulaşmamış. Neyse devam edelim. 8 dakikaları yazalım. Kaç dakika geçmiş? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. Bakın saat 8:55. Bu şekilde yazmalısınız. Böyle doğru olur. Hatta bazen bu saati işte diyelim ki duvarda saate baktınız, tam bu şekilde gördünüz. Annenize diyorsunuz anne saat kaç? Diyor ki 9'a 5 var. Biz burada 8:55 yazdık. Annenizin dediği doğru aslında. Fakat yazılırken biz bu şekilde yazıyoruz. Gerçekten de 9'a 5 dakika kalmış. Baksanıza değil mi? Tam 9'a gelecek, 5 dakika sonra 9 olacak. Annemiz doğru söylüyor. Ama yazarken bu şekilde yazacağız. Yani biz buraya 9'a 5 var diye yazmayacağız. Böyle yazacağız. Peki öğleden sonraki zaman diliminde bu nasıl okunur? Şöyle okunur. 8 ile 12'yi toplayın. Ne oldu? 20 değil mi? O zaman 20.55 diyeceksiniz. Diğer saatleri de yazalım. Evet, burada akrebe baktık. 5'i geçmiş, 6'ya doğru gidiyor ama biz tabii 5'i yazıyoruz. Yani 6'ya henüz ulaşmamış. O zaman 05 yazdım. Dakikalar saydığımız zaman 40 oluyor. 5.40. Öğleden sonra olduğunda 12 ile 5'i topladığım zaman 17. Yani burası 17 demek oluyor. 17.40 oldu. Şu saate bakın. Öğleden önce yani akreple yelkovan ikisi de tam sıfır noktasında. Başlangıç noktasında. Öğleden önce olduğunda bu saate biz 00 yazacağız. 0 0 0 0. Saat de 0, dakikalar da 0. İkisi de 0 noktasında. Peki öğleden sonra olduğunda 12.
12.00. Bu şekilde yazacağız. Son saatimizde yapalım. Burada bakın 1'i biraz geçmiş. O zaman 1 yazıyoruz öğleden önce. Kaç dakika geçmiş? 5, 10, 15. 1'i 15 dakika. Bazen bunu büyüklerimiz şöyle derler. 1'i çeyrek geçiyor derler. Evet, burası çeyrek. Yani bir saatin yarısı burası. Bunları da 4'e ayırdığımızda burası da çeyrek oluyor. Bazen kolaylık olsun diye böyle söylüyorlar. Ama yazarken 1'i 15, 1.15 diyeceğiz. Öğleden sonra peki 1 kaç oluyor? 12, 1 daha 13 oluyor. 13.15 dedik. 3 tane de şunları göstereceğim. Mesela bazen öğretmenimiz bize şöyle bir alıştırma verebilir. Akreple yelkovanı siz yapın der. Nasıl yapacağız? Şöyle ilk önce saati yapacağız. Akrebi çizeceğiz. Bakın 8 diyor değil mi? O zaman 8'in olduğu yerlerde olacak. Bakın 45 dakika geçmiş. Bayağı geçmiş. Yani 9'a doğru yaklaşmış. O zaman ben akrebimi 8'i bayağı geçireceğim. 9'a doğru birazcık yaklaştıracağım. Ve 45 dakika geçiyor. O zaman burada yelkovanımızda. Bakın saydığınız zaman evet bu şekilde yapmalısınız. Bu 15-20. 15 neresi? 15'ten 12'yi çıkardığınız zaman ne oluyor? 3 kalıyor değil mi? O zaman 3. 3'ü 20 geçiyor demek yani. Hani öğleden önce olsaydı öğleden sonra 15-20. O zaman şöyle yapacağız. 3'ü biraz geçireceğiz. Ve yelkovan da 20 dakika geçtiğine göre o zaman burayı gösterecek. Son olarak 23.30. 23 neresi? Şurası. 11'in olduğu yer. 30 dediğine göre yani 11'i yarısını geçmiş. 30 da dakikalar şurası oluyor. Tam yarısı. 60 dakikanın yarısı. 23.30 bu şekilde yazılacak. Şimdi biraz da problem çözelim isterseniz. Birinci soru. Sabah 3 saat 15 dakika, öğleden sonra 5 saat 25 dakika çalışan bir işçi toplam kaç saat kaç dakika çalışmıştır diyor. Ne yapacağız? Toplayacağız burada. Sabah bu kadar çalışmış. 3 saat 15 dakika. Sonra 5 saat 25 dakika çalışmış. Dakikalarla dakikaları aynı yere yazacağız. Saatleri de alt alta ve bunları toplayacağız. İlk önce dakikaları topluyoruz. 5, 5 daha 10. Sayısal olarak topluyoruz. Elde var 1 verdim 2 oldu. 2, 2 daha 4. Burası 5, 3 daha 8. Ne oldu? 8.40. Yani 8 saat 40 dakika çalışmış bu işçi diyeceğiz. Diğeri. Saat 13.35'te yola çıkan araba saat 17.15'te gideceği yere varmıştır. Buna göre yolculuk ne kadar sürmüştür? Bu probleme dikkat edin. Şimdi burada vardı değil mi? 17.15'te. O zaman gittiği, oraya ulaştığı saatten 17.15'ten 13.35'te yola çıkmıştı. Bunu çıkaracağım. Ne kadar yol sürdüğünü bulacağım. 13.35'i yazıyorum. Ne yapıyorduk? Dakikalardan başlıyorduk. Çıkaracağız. Ama çıkaramıyoruz. Bakın 15 dakika var, 35 dakika var. 15'ten 35 dakika olarak çıkaramayız. Sayı az zaten. Ne yapacağız? Komşudan 1 saat alacağız. Yani yardım isteyeceğiz. Komşu bana 1 saat verir misin diyeceğiz.
Komşudan 1 saati aldığımız zaman buraya 1 olarak yazmayacağız. 1 saati buraya dakika olarak yazacağız. 1 saat kaç dakika? 60. Burada ne var? 15. 60 ile 15'i topladığımız zaman ne yapar? 75 eder. O zaman burası 75 oldu. Peki komşuda ne kaldı? 17 saat vardı. Birini verdiği için 16 saat kaldı burada. Evet, şimdi çıkarabiliriz artık. 75'ten 35 çıkıyor çünkü. 5'ten 5 çıktı 0. 7'den 3 çıktı 4. Tamam, dakikaları bitirdik. Saatler 6'dan 3 çıktı 3. 1'den 1 çıktı 0. Bakın ne oldu? 3.40. Yani 3 saat 40 dakika sürmüş yolculuk. Bu şekilde yapacağız. Üçüncü ve dördüncü sorularımız son kağıdımız. Bir sporcu saat 14.55'te spor yapmaya başlamış ve 1 saat 20 dakika spor yapmıştır. Sporcu spor yapmayı bitirdiğinde saat kaç olmuştur? 14.55'te başlamış, yazalım. Ve bu kadar spor yapmış. Yani 1 saat 20 dakika. Tabi saat ilerlediği için toplama yapacağız. Toplayalım. 5, 0 daha 5, 5, 2 daha 7. Bunlar dursun. Birazdan bir işlem daha yapacağız buraya. 4, 1 daha 5, 1 aşağıya 15.75. Sporcu sporu bitirdiğinde 15.75 diyemeyiz. Niye? Çünkü 60 dakika olunca yeni bir saat başlıyor biliyorsunuz. 15.75 diye bir saat yok. Peki öğretmenim ne yapacağız? O zaman şunu yapacağız. Buradaki 75 dakikanın 60 dakikasını alıp bir saate döndürüp yan tarafa vereceğiz. 75'ten 60'ı aldık. 1 saat yaptık ve buraya verdik. Burası ne oldu? 16. 15'ti. 1 saat buradan geldi. 16 oldu. Peki burada ne kaldı? 75'ten 60 gidince ne kalıyor? Zihinden çıkaramazsanız kenarda çıkarırsınız bu şekilde. 15 kaldı. Bakın 15 yazacağız. Demek ki sporcu bitirdiğinde 6.15'miş, 16.15'miş saat. Bu şekilde yazacağız ve bu şekilde söyleyeceğiz. Son sorumuz. Saat 14.05'te ders çalışmaya başlayan Hakan 25'er dakikalık 2 ders yapmış ve 15 dakika ara vermiştir. Hakan ders çalışmayı bitirdiğinde saat kaç olmuştur? Şimdi bu çalıştığı süreleri ve arayı bir araya getirelim, toplayalım. 25'er dakikalık 2 tane ders yapmış. Bir de 15 dakika ara vermiş. Bunları bir toplayalım. Ne kadar süre geçti? 5, 10, 15. Elde var 1 verdim. 3 oldu. 5, 6, 65 dakika sürmüş. Peki 65 dakika ne demek? 60 dakika 1 saat ediyor biliyorsunuz. 1 saat 5 dakika demek. 0,5 dakika yazalım. Ve ne zaman başlamıştı? Burada. 14.05'te. O zaman 14.05 ile 1 saat 5 dakikayı toplarız. Bakalım saat kaç olmuş. 5, 5 daha 10. Elde var 1 verdik. Burası 1, 10 oldu.
5. Evet, 15.10. Demek ki Hakan ders çalışmayı bitirdiğinde saat 15.10'u gösteriyormuş. Bu şekilde yapmış olduk. Evet sevgili öğrenciler, umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.